Evet, herkese selamlar. Uzay Çağında Yolculuğun yeni bir yayınına daha hoş geldiniz. Ee, ben Uzay Çağında Yolculuk'tan Anıl. Bugün, e, sizlerle beraber bir roket fırlatmasına daha tanıklık, tanık olacağız. Ee, şahit olacağız daha doğrusu. Bugün, e, gene son zamanlarda en çok fırlatmalarını yapan iki özel şirketten biri olan Rocket Lab'in, e, Electron roketinin fırlatması var. Hemen bu arada yayın da başladı, onu da alalım. Eee
The hardware side with Electron or the payload, but the operations team has been keeping a close eye on wind gusts that may exceed our launch limits.
Evet, bugünkü görev aslında, e, Rocket Lab'in bir önceki özel görevinden, e, sonra farklı bir görev vardı.
If anything were to put us into a hold during the remainder of today's count, we have plenty of other opportunities later in the week.
Onu ertelediler. Ondan sonra bu görev vardı. Bunu birazcık daha erkene almışlar fırlatma tarihi olarak.
Now, tonight's mission is heading to a six hundred fifty kilometer low Earth orbit to deploy a single satellite for our customer.
Ancak bu, ııı, tarihten de biraz ertelendi. Normalde fırlatmanın gerçek tarihi sabah, e, on buçuk civarındaydı.
This mission is the first of two dedicated launches that we're flying for this particular operator, with the second launch to meet the same mission requirements scheduled to take place before the end of the year from Launch Complex one as well.
Ancak bazı ertelemeler sonucunda işte on iki buçuğa kadar geriledi. Şimdi fırlatmanın tam saati on iki yirmi dört. on iki yirmi dörtte Electron roketi, e, planlanan şekilde fırlatılma, e, fırlatılması bekleniliyor.
Right now, though, for this first dedicated mission, we are just twelve minutes and fifty-five seconds away from liftoff to deploy this sixty-seventh Electron rocket.
Tabii gene herhangi bir erteleme olabilir. Bunlara alışkınız roket fırlatmalarında. Gene Yeni Zelanda'dan fırlatılacak bir önceki fırlatma gibi L C bir B rampasından bu sefer kalkacak roket.
Now, the closer we get to liftoff, the more that launch preparations are automated under the watchful eye of the teams at range and mission control, of course.
Bu arada, e, görevin adı da Symphony in the Stars, yani Yıldızlardaki Senfoni.
But one of the final gates we need to pass through to reach that point is the go, no-go poll.
E, görevin yükü aslında tam olarak belli değil.
This is the operator run-through conducted by the launch director in mission control.
Şöyle ticari bir yük ama hangi şirket tarafından fırlatıldığını bilmiyoruz.
Each engineer on console will report whether their station is green or go for launch, or whether there are any watch items in the lead up to liftoff.
Gizli bir, e, ticari şirket diye geçiyor. Bir tane yükü var, bir uydu ve altı yüz elli kilometre yörüngesinde, e, dünyadan altı yüz elli kilometre uzaklığa gönderilecek.
Our launch director, Paula Tadishella-Longia, will be leaving the poll shortly, so it's time to listen in.
Güneş eş zamanlı yörünge S S O'ya gidiyor yani. Burada bu arada şu an izinler galiba veriliyor Launch Director tarafından.
Evet, aslında Rocket Lab'in daha önce videosunu yaptık ama daha fazla belki de videosunu yapabiliriz.
Total continuing with
Birazcık daha böyle hem detaylı anlattığımız bazı şeyler yapılabilir. Onu düşünüp planlarız.
Stage go.
Bu arada son zamanlarda çok video yayınlayamadık.
G C.
Altyapı sebebiyle birazcık daha. Ama elimizden geldiğince bunu yazın değiştirmeyi planlıyoruz.
P one.
Yeni videolar, yeni, eee, yayınlarla sizlerle olacağız.
T one is go. T C. P L. P L S is go.
Şu an bu arada izinler veriliyor.
R S O.
R S O is go.
M E T.
M E T is go.
M M.
M M is go.
L D S A P.
Uçuşlardan önce zaten uçuş kontrol, yani, eee, görev kontrol her zaman böyle onaylar veriyor.
L D S A P is go. Complete all. Go no go sequence complete. We are T minus eleven minutes twenty-two seconds and counting.
Roket fırlatmalarından önce işte her şeyin iyi olduğuna dair. Zaten erteleme olursa uçuştan böyle on on beş dakika önce bunlar sebebiyle oluyor.
We are go for terminal count sequence starting at T minus ten minutes.
Go for flight bu arada uçuş şu andan itibaren herhangi bir problem yok.
From this time, the three word procedure is the
Ama tabii bilgisayar herhangi bir problem görürse de, eee, her an iptal edebilir.
All right, we are go for launch from L C one.
Hani son bir saniye kala bile biz daha önce iptal olduğunu gördük.
That was a clean run through the pole from mission and range control.
Bu arada evet, yarın Y K S sınavı var.
And the clock continues on at T minus ten minutes, fifty-eight seconds and counting to launch.
Eee, Y K S sınavına girecek öğrencilere şimdiden başarılar dileyelim.
Right on time for our scheduled liftoff at nine twenty-four p m local time.
Eee, umarım her şey dilediğinizce olur. Kendinizi rahat, eee, kasarak sınava girmeyin.
The team is ready, the payload is ready, and Electron is also ready for launch.
Eee, girince de hani böyle stres olmayın.
Let's do this.
Eee, en rahat, en nasıl rahat hissediyorsanız o şekilde sınavı çözmeye çalışın.
Well, today's mission will be our sixty-seventh launch overall and our third launch in the past three weeks from Launch Complex one.
Tabii ben bunları demem siz kolay kolay uygulayabileceğiniz bir şey değil ama, eee, elinizden geldiğince rahat olmaya çalışın.
Symphony in the Stars is launching on a south-southwest trajectory at a ninety-six degree inclination to a six hundred and fifty kilometer low Earth orbit.
Umarım dilediğinizce olur.
The rocket you can see on L C one Family is an eighteen meter two-stage launch vehicle made of carbon composite, and that is what gives Electron that unique black look across its structure.
Daha önce Electron, eee, roketinden bahsetmiştik bir önceki yayında. Gene birazcık daha bahsedeyim. Electron roketi Rocket Lab'in ilk roketi. Aslında küçük uydu piyasasına hitap eden bir roket.
Without fuel, Electron weighs about a ton, but once it's fully fueled with liquid oxygen and kerosene for its propulsion system, Electron reaches a liftoff mass more than twelve times that.
Alçak dünya yörüngesine üç yüz yirmi kilogram civarında bir yük taşıyabiliyor. Roketin maliyeti de hemen hemen çok ucuz. sekiz milyon dolar civarı, yedi buçuk sekiz milyon dolar civarı.
Now, the engine behind that propulsion system is the Rutherford, a three D printed electric flatbed engine that powers both the first and second stages of Electron.
Bu arada roketin birinci kademesinde dokuz adet Rutherford motoru var. Eee, bunlar deniz seviyesi motorlar. Roketin ikinci kademesinde, ikinci aşamasında da bir tane şu an bu arada onunla gösteriyorlar galiba.
Now, there are nine on the booster and a tenth on the second stage that is battery optimized to operate in the conditions of space.
Rutherford vakum motoru var.
And at sea level, Rutherford can produce just over five thousand six hundred pounds of thrust each, but combined, all nine fire at fifty thousand six hundred pounds of thrust to lift Electron off the pad.
O da uzay için üretilmiş bir motor. Aynı zamanda bu arada bir Electron Curie görevi. Yani üç, eee, bir önceki yayında olanlar hatırlar. Electron'un ikinci aşamasının içindeki Curie aparatı, aparat demek değil de üçüncü aşaması oluyor ve uydu Curie motoruyla yola devam ediyor.
Now, on top of that second stage is our innovative kick stage with the payload attached.
Curie motorlu bir üçüncü aşama var.
The kick stage is a highly configurable and maneuverable platform that carries the payload to exactly where it needs to go on orbit. You'll hear a bit more about our capability there shortly.
Görevin bu arada patch'i de çok güzel.
The kick stage has its own propulsion system and an engine called Curie that has the capability of multiple restarts in space.
Gösterirlerse ona da bir bakarız. İsmi de güzel. Yani Rocket Lab'in görevlerinin zaten böyle güzel isimleri oluyor. Hani Symphony in the Stars, farklı farklı birçok güzel isim kullanıyorlar.
And this means it can perform orbit raising and lowering maneuvers depending on the mission. And the brilliant thing about the kick stage's ability to relight its engine is that it can then send itself on a deorbit path once the mission's done, helping to minimize space junk in orbit.
Gene SpaceX'in de böyle iniş rampaları var. Eee, Of course I Still Love You falan gibi tatlı isimler var.
The avionics.
Avionics, please proceed with sequence fifty-seven, avionics terminal checks.
Sequence fifty-seven in work.
Evet, fırlatmaya da sekiz dakika civarında bir süre kaldı. Roketin uzunluğu on sekiz metre uzunluğunda, yani roket on sekiz metre uzunluğunda, genişliği de, e,
Stage mission cord.
bir, bir nokta iki metre falan olması lazım.
L D stage. Stage please proceed with sequence fifty-eight, stage terminal checks. Sequence fifty-eight in work.
Birkaç da şey bilgisi verelim o zaman. Bu Rocket Lab'in dokuzuncu, yani iki bin yirmi beşte gerçekleştirdiği dokuzuncu fırlatma.
Stage for flight.
Aynı zamanda Rocket Lab'in kendisinin de altmış yedinci fırlatması. Electron roketinin zaten hemen hemen aynı, yani altmış yedinci fırlatması hemen hemen değil, direkt aynı.
Okay, so sixty-seven Electron launches to date to deliver two hundred and twenty-seven satellites to orbit, with the two hundred and twenty-eighth on board today's launch of the year.
E, altmış yedinci fırlatması, iki bin yirmi beşine dokuzuncu fırlatması. Çünkü Rocket Lab'in şu anda sadece faal tek bir, e, roketi var.
And now just seven minutes, fifty-two seconds and counting until liftoff for the third time in three weeks.
O da Electron.
Our numbers are looking pretty good. In fact, it is the precise numbers with which we can program the kick stage that has been so integral to many of the missions Electron has launched recently.
O bu arada Curie, e, motorlu şey kick stage deniyor.
And there's been a bit of a theme to this year's launches as well, with the majority of them helping to build out new constellations of small satellites in low Earth orbit.
Daha demin zaten sunucu ablamız da söyledi. Bu yük kaplamasının içinde ikinci aşamanın üzerinde uyduyu taşıyan bir aracı, e,
Here's how.
So this is where Electron really, you know, comes into its own, is we're able to you know, take the spacecraft to the customer and build their constellation spacecraft by spacecraft and put them exactly where they need to be for the longest lifetime and the most effective economics.
stage, yani aracı aşama. Bu arada Peter Beck konuşuyor, Rocket Lab'in kurucuların, e, kurucusu ve yöneticisi.
You know, there's two ways to, to get to orbit. Uh, one way is through uh, a rideshare where you agglomerate a bunch of spacecraft onto one rocket. And the other way is to go and do it in a dedicated fashion, more like Electron, where you put a singular spacecraft on the top of the rocket and you get it exactly to where you want to go. Now, the one thing that we've seen over time is that rideshare missions have proved really, really important for initial customers to go there and put one spacecraft on orbit and kind of get a proof of concept. And then after that, uh, we find more often than not, they come to Rocket Lab and request uh, a bulk buy of Electron launches um, in order to deploy their constellation.
Sağda bu arada zaten Electron roketini görebilirsiniz. Yeni Zelanda'da hava karanlık.
And what that means is that they're able to you know, accurately place each one of those spacecraft exactly where they need to be um, to build that constellation in the most commercial manner possible.
Solda da uyduları görüyorsunuz. Bu, bu yükte bu arada tek bir uydu var.
You can think about it as kind of like an Uber service.
Bu özel şirketin, daha doğrusu ticari şirketin bu görevi veren, üstlenen bir görevi daha olacakmış.
So we'll customize our missions to suit the customer's needs. We launch when they need and to exactly where they need to go to.
Onu da aynı şekilde Rocket Lab fırlatacak ve iki bin yirmi beş yılının sonundaymış galiba.
Any special requirements that they have, we'll even engineer new processes to make that happen, create new guidance algorithms that we launch some of our
İki uydu için anlaşmışlar. Bu sorunun geleceğini tahmin ediyordum. S yirmi altının patlaması hakkındaki görüşün nedir? E, Massive'in hasara uğramasının fırlatma tesisini geciktirmesi tahminimce bir üç ila altı ay arasında fırlatma olmayacak gibi.
I mean, we have a saying at Rocket Lab is, is once you fly Electron, you never go back. And that's proven to be true.
Customers come to us because we have just such great control over the accuracy of the position of the spacecraft and great control over the timing.
Şöyle, eee, ben onu görünce çok şaşırdım çünkü biz tam o gün Oğuz'la şeyi konuşmuştuk. Starship fırlatması da yaklaşıyor ve akşamına hemen S yirmi altı patladı rampada.
We can put the spacecraft exactly where it needs to be, exactly when it needs to be. So customers can build their constellations directly with us and also very accurately.
Çok bu arada detaylı araştıramadım. Çok fazla vaktim yoktu hani Starship'e ne oldu diye.
If they're wanting to build up a constellation from scratch, a lot of customers have an orbit planning requirement.
Ama hani onun patlaması şu anki fırlatmaları birazcık daha erteler.
So target a right ascension ascending arc or longitude of the So before any satellite or sets of satellites, we can put the spacing between them exactly how the customer wants.
E, zaten Starship son zamanlarda gitgide sorunlar yaşayan bir ş-, e, roket. Özellikle son birkaç fırlatmadır. Birkaç, nasıl diyeyim, hata oldu ve başarılı geçmedi görevler.
People care about being dedicated 'cause time is money, and um, deploying the constellation exactly where it needs to be, you know, over the area where the density of population and services uh, is, is super important.
Bu da Starship'i ve SpaceX'i hani bu konuda biraz yavaşlatacak. Yani aslında beklenilen süreden daha hızlı gerçekleşiyordu her şey. Hani o beklenilenden de hızlı gerçekleşiyor diye bakıyorduk ama yavaş yavaş yavaşlamaya başladılar.
Um, I think a lot of people think just space is space, um, but it absolutely is not. Every, every satellite has a postcode, every satellite has, you know, really provide.
Hakikaten o seviyeye düşmeye başladılar. Bence de bir fırlatmalar üç ila altı ay arası gecikebilir. E gene s-, e, SpaceX biraz beklenmeyen de bir şirket.
You can imagine that we're talking within kilometers, tens of kilometers, we're talking accuracy.
Bir anda her şeyi S otuz altı pardon. Ben de orada görünce direkt S yirmi altıdan devam ettim.
When customers come with us, usually they request on average thirty plus minus fifteen kilometers of inclination zero point one five degrees.
Ee, yani SpaceX biraz beklenmedik bir şirket. Hani bir anda ulan bu patladı deyip şey yapıyorsun. Hani artık bundan sonra yıl çok uzar diye ama bir bakarsın bir ay sonra tekrar bir roket hazırlamışlar ve fırlatmaya geçmeye hazırlanıyorlar.
What we achieve is accuracy full kilometers on the apogee and perigee, and on the inclination, we're usually the second decimal place.
O yüzden biraz da beklenmedik. Ya bence bir dediğin doğru, biraz geciktirir gibi bakıyorum ama SpaceX'te dediğim gibi beklenmedik şeyler yapabilir bir anda.
Uh, to date was fifty on the apogee, we're eight meters, perigee meters, on the inclination.
Ne fırlatacak, yükü ne? E, yükü ticari bir uydu. Uydu hakkında bilgi sahibi değiliz. Aynı zamanda bu uyduyu yapan şirket hakkında da bilgi sahibi değiliz. Gizli çünkü bunların ikisi de, e, açıklamamışlar.
So when we say precise, we mean precise.
Askeri bir uydu da olabilir diye düşündüm ama tam olarak net de emin değilim.
Three meters is next level.
Hani acaba Lockheed Martin veya işte farklı birkaç askeri şirketten biri mi gönderiyor bu uyduyu diye. Ama genelde onlar SpaceX'e fırlattırıyor veya United Launch Alliance'a. Bu da var işte. Şu anda hani yapılan Starship'ler de var. Hani S otuz yedi, S otuz sekiz, S otuz dokuz gibi. Ya hangileri hangi seviyede ne kadar yapıldı bilgi sahibi değilim. Dediğim gibi tam araştırmam lazım birazcık. Çünkü çok da bakamadım hani Starship'e çok yoğun olduğu için. Ama, e, burun ya şöyle, SpaceX şöyle bir firma. Her şeyi açık açık hatalarını da başarılarını da göz önünde sergileyen bir firma. O yüzden hani burun konisinde olan bir sızıntıdan dolayı patlamış diyorsa SpaceX muhtemelen öyledir.
Okay, so as you can see, our zero countdown clock has paused at four minutes.
Hani çok fazla bilgi gizleyen veya aha böyle oldu ama biz bunu söylemeyelim diyen bir şirket değil.
And we were very last opportunity at the end of our launch
Başka bir hatası olsaydı da söylerdi tabii, gizli bilgiler hariç.
for today's attempt for Symphony in the Stars. We'll update what the next opportunity will be on our social media channels and website, and we'll see you there shortly to share what the next uh, will be.
Fırlatmaya iki dakika kaldı bu arada.
Thanks for tuning in.
Böyle şeyler çıkıyor. Yayın iptal oluyor zannediyorum. Herhangi bir erteleme de gözükmüyor ama. Aha, galiba hakikaten ertelendi. Biz sohbet ederken. Tut tut tut. Ya da ya da evet. Doğru. Biz sohbet ederken fırlatma ertelenmiş. Scrap yemişiz. Hoş değil. <laughs> O zaman konuşmalarla devam edebiliriz. Şu anda iki adet blok iki gemi var ee, envanterde. SpaceX acaba direkt bunları hurdaya çıkarıp blok üçe mi geçer? Yoksa niye test ve analiz amaçlı kullanmaya devam eder mi? Bence direkt hurdaya çıkarmazlar bu arada. Onları da test amaçlı devam ederler ama ya burada tam olarak sorunu çözebilirler mi? Hani, ee, buna bakıyor SpaceX, hani sorunu çözebilirler de buna göre değiştiriyor. Zaten geçenlerde Elon Musk bir açıklama yaptı, görmüşsünüzdür belki. SpaceX'te kırk iki tane Raptor motoru olacak diye. Böyle olunca birazcık sürekli değişen bir roket. Sürekli değişen şeyleri var. Son haline kadar muhtemelen birçok şeyi değiştirip test yapacaklar. Açıkçası ne olur şu an tam olarak ben de bilmiyorum. O zaman hemen şey görüntüsünü de verelim. Bu arada şöyle yapalım. SpaceX'in Starship roketinin patladığı, kriyojenik testte patladığı görüntüleri verelim. Evet. Aslında tam zaten patlama noktası burun konisinden başlıyor. Bakın şurada fark ettiyseniz hakikaten tam olarak şuradan çıkan bir duman var. Keşke yayında olsaydık. Hep yayında patlama istiyorlar. Yayında olmazken gerçekleşiyor patlamalar. Bu arada iyi de patlamış gerçekten.
Bence testlerden öğrenecek, öğrenil, öğrenilen şeylerle Blok üçte kullanmaya devam edebilirler. Çünkü zaten SpaceX'in mottosu bir şeyleri üst üste koyarak, öğrendikleri şeylerden, hatalarından ders çıkarıp devam etmek. Sadece şu aralar biraz fazla hata yaptılar. Belki de hata yapmadılar. Bilmiyoruz hani tam olarak ne olduğunu da bazı e, şey hani içeride ne olduğunu, neyi değiştirdiklerini veya bir şey değiştirip değiştirmediklerini. Sadece bize gerekli kısımları, şeffaflığını söylüyorlar. Ama şu bir gerçek, yani Starship'in son zamanlarda bu kadar, e, ilk başladığında bu kadar başarılı olup son zamanlarda yaklaşık son üç fırlatması da başarısız bir şekilde geçmesi, hani, e, uçuş yedi, uçuş sekiz, uçuş dokuz hepsi başarısız bir şekilde gerçekleşmesi biraz üzüyor ve SpaceX'in gelişimini de engelleyen bir şey ama şunu da unutmamak lazım. SpaceX bu yola başladığında hani, e, ilk prototiplerden, S N dokuzlardan, S N onlardan, S N on birlerden onlarda da mesela sürekli bir hata çıkıyordu hatırlarsanız. Hani, e, sürekli bir hata çıkıyordu ve onu düzelterek ilerlemeye çalışıyorlardı. Ha, başarılı oldukları uçuşlarda da gene hatalar yaşıyorlardı. Ama her seferinde üzerine ekleyip, geliştirip devam ediyorlardı. Ben o yüzden SpaceX'in hani bu konuda çok şey olacağını sanmıyorum. Ee, eksiye düşeceğini veya işte bir duraksama yaşayacağını, hala devam ettireceklerini düşünüyorum. Bu konuda sadece aklıma takılan tek şey Elon Musk'la Trump'ın arasındaki soğukluk ve, e, o galiba geçenlerde Elon Musk bir özür dilemiş. Ama hani Trump o ülkenin başında ve bütün izinleri, her şeyi neredeyse ona bağlı. F A A gibi de bir kurum var. Hani Starship'in uçuşlarına izin veren bir kurum var. Ve o izin vermediği zaman Starship'in test uçuşları da, bütün görevleri de sarkar. O yüzden biraz arayı da iyi tutması lazım. <sighs> Starship test vakti açıklanırsa canlı yayın olacak mı? E, elimizden geldiğince canlı yayın yapmaya çalışırız. Böyle kriyojenik testleri falan normalde canlı yayınlamıyoruz ama belki bir, e, yeni prototiplerde bakarız, zaman uyarsa biz de elimizden geldiğince yayın yapmaya çalışırız. Geçen yayın yapamadık, evet. E, maalesef müsaitliğimiz yoktu ama ilerideki fırlatmaların yayınlarını yapmayı planlıyoruz saat kaçta olursa olsun müsait olduğumuz takdirde.
Sabah dershaneye giderken patlama haberiyle uyanmıştım. Çok kötüydü. Bunca başarısız testlerin ardından böyle bir şeyle karşılaşmak hayal kırıklığını arttırıyor. Ya bir de SpaceX çalışanlarını düşünün, onlar için neler yaşadıklarını. Ama onlara hiçbir seferinde hani patladı, of ne olacak, ne yaptık biz gibi bakmıyorlar benim anladığım kadarıyla. Her seferinde tamam burada bu sorunu yaşadık, şimdi ne yapacağız gibi bakıyorlar. Ya da şirketin, e, yöneticilerinin mottosu bu. O yüzden herhangi bir problem yaşamadan devam ediyorlar sonrasında yoluna. Ki ben daha demin de dediğim gibi bunun çok büyük bir problem yaratacağını düşünmüyorum. Evet, şu an bir duraksama dönemi gibi bir şeydeler ama herkes biraz felaketle bakıyor. Of ne olacak şimdi bitmiş gibi. Ama SpaceX bu halleder. Evet, katılıyorum. Ama zaten öyle bir şey yapmazlar diye tahmin ediyorum. Teşekkür ederiz. Evet, o zaman yavaş yavaş yayını kapatabiliriz. Ee, çünkü fırlatma da iptal oldu. Starship için de belki farklı bir sohbet yayını açıp konuşabiliriz. Fırlatmanın yeni tarihi eğer uyarsa o tarihte de tekrar yayın açmayı planlarız. Güzel bir yayın oldu. Fırlatma gerçekleşmedi ama en azından biraz sohbet ettik. Hem Starship hakkında konuştuk. Bugün Rocket Lab'in roketini fırlatamamasına şahit olduk. Ertelenmesine iki kere ertelendi. Muhtemelen yarına veya bugün başka bir saate ertelenir. Teşekkürler yayını izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.